Bismillahirrahmanirrahim. Baharatlık fesleğenlerimiz güzel oldu. İyiden iyiye büyüdüler. Bunları biçiyorum gayri. Bizim köyde buna pesleğen deriz. Sizler neler dersiniz? Bunun diğer adı da reyhan. Reyhan kahverengi gibi oluyor. Yani mor oluyor. Bu yeşil reyhan diyebilirim. Peslihan. Öbürküsü reyhan. Sizin oralarda ne deniliyor arkadaşlar? Aha böyle biçtik. Bunu baharat olarak kullanacağız. Çok yakışıyor bazı yemeklere.